Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar. Dikkat ediyorsanız sizlere bir subliminal mesaj vermek için bu şarkıyla giriş yapmak istedim videoya. Aslında mesaj şu. Bu kampı seyretmeyen, bu noktalama işaretlerinin videosunu ve bugün sizlere aktaracağım şu soru çözümleri videosunu seyretmeyen sınavda kaybeder mesajını sizlere alttan alta vermek istedim. Bunun geçerli var mı? E tabii ki var. Geçen seneden beni takip edenler, shorts videoları izleyenler sınavda yazım kurallarından, noktalama işaretlerinden dörtte dört yaptılar. Bu yüzden bu dersi, bu videoları, bu soruları çok önemsiyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Ödevimiz vardı. Ödevimiz sayfa otuz üçte yazım kurallarıydı. yirmi tane soru çözecektik. Umarım çözdünüz. Umarım hazırsınız. Şimdi gelin birlikte çözelim ve videonun sonunda kaç tane doğru yaptınız, kaç tane yanlış yaptınız? Lütfen bana yorumlarda cevabı iletin. Merak ediyorum. Bakalım ne kadar başarılı olmuşuz. Bu arada kısa keseceğim. Hemen soruları çözmeye başlayacağım ama sen de bu sırada lütfen beğen butonuna basmayı unutma. Çünkü her beğeni aslında bu emeklerimizin karşında bizi desteklemeniz demektir. O zaman ekranımız geldi. İlk soruya yaklaşıyorum. İlk soru büyüdü ve okumaya başlıyorum. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilmesi yanlış olur diyor. Güzel bir soru, bakıyoruz. Bu çağın doğruları çoğu zaman sonraki çağların insanları tarafından sorgulanır. Şimdi sorgulanan ne? Bu çağın doğruları. Özne mi? Özne. E, özneyi vurgulamak için ben şuraya virgül getirebilir miyim? Getirebilirim. Bu olabilecek bir şey. Peki sorgulanır dediğim zaman cümle bitmiş mi? Bitmiş. E, nokta gelir. Burada da sıkıntı yok. Bu yüzden bilim adamları öne sürdükleri görüşlerin gelecekte değişikliğe uğrayabileceğini kabul etmelidirler. Şimdi buraya nokta geldi. E bu yüzden yine buraya bir virgül getirebilirim ama dikkat ederseniz ben burayı hiç durmadan okudum. Bu ne demek? Bu şu demek. Yani buraya herhangi bir noktalama işareti gelmez gençler. Bilim adamları öne sürdükleri görüşlerin, nasıl görüşlerin? Sürdükleri görüşlerin, yani öne sürdükleri görüşlerin. Burada bir sıfat tamlaması var. Ben tamlamanın ortasına virgülü getiremem ki. Yani herhangi bir noktalama işareti getiremem. O zaman bu yanlış. Yani dört yanlış, doğru cevabımız D olacaktı. İkinci soruya geçiyoruz. Yukarıdaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye soruyor. Hadi gel bakalım. Ertesi gün Hakkari il sınırına giriyoruz. Şimdi bunu vurgulamak için yine şuraya virgül gelebilir mi? Gelebilir, sıkıntı yok. Çimenli köyündeki Zap suyunu geçip Balıkçı kasabası Kamışlı'ya ulaşıyoruz. Kamışlı Çavuşlu arası yolun en zorlu, en güzel bölümlerinden biri. Şimdi en zorlu, en güzel bölümlerinden biri derken burada tekrarlıyor ya. E, dolayısıyla bu tekrarın arasında virgül gelecek. Burada da bir sıkıntı yok. Ama şimdi en güzel bölümlerinden biri. Aslında burada gizli bir ne var?
Dir ek fiil var. Şimdi cümle bitmiş. Buraya ben noktayı koyacağım. Buraya üç nokta koyamam ki çünkü cümle bitmiş. En güzel bölümlerinden birisidir diyor. E cümle bitmiş. Neden üç noktayı koyayım ki oraya? üç nokta cümlenin bitmediği yerlere konur. E dolayısıyla burada bir hata oldu zaten. Aşikar. E dolayısıyla yine D işaretliyorum. Doğru cevabımız bu olacaktı. Buraya kesinlikle bu işaret, yani üç nokta gelmez. Ama öbek öbek menekşeler, papatyalar, ters laleler. Bak cümle bitmemiş. Devam etmesi gerekiyor. İşte o yüzden buraya üç nokta gelebilir diyorum. Ve üçüncü soruya geçiyoruz. Dikkat ediyorsanız ilk iki soruda önemli şeyler öğrendik. Aslında burada ince püf noktaları, böyle soruları izleye izleye çöze çöze hakim oluyorsunuz. O yüzden diyorum mutlaka ama mutlaka dil bilgisinde, yazım kurallarına, noktalama işaretlerinde hocalarınızın bu soru çözüm videolarını seyredin, size çok şey katacaktır. Tabii ki daha öncesinde kendiniz de çözerseniz ballı kaymaklı lokma olacaktır. Hadi gel fazla oyalanmayalım ve üçüncü soruya bakalım. Diyor ki bu parçada ayraçta boş bırakılan yere aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi getirilmelidir? Bak böyle sorular var ya, aslında kolay sorular. Çünkü en azından zaten birkaç tane noktalama işaretini bilirsin. Bu noktalama işaretlerini hemen yerine koyarak eleme sistemiyle bile cevaba ulaşabiliyorsun. Yani bazen iki tane noktalama işaretini doğru yere koyarak da cevaba hemen kolaylıkla ulaşmak mümkün oluyor. O yüzden bu soruları çok seviyorum çünkü cevap büyük ihtimalle daha kolay bulunuyor. Şimdi bakıyorum, dünyaca ünlü yazara göre insan hayatına yön veren üç ana unsur bulunmaktadır diyor. Ondan sonra sıralamış bu üç tanesini. Şimdi bulunmaktadır diyor. Sonra örnekleri sıralıyor. E o zaman ne gelecek? Buraya sence iki nokta gelmeyecek mi? E tabii ki iki nokta gelecek. E o zaman gençler buraya iki nokta gelecekse ben iki noktanın gelmediği örnekleri eliyorum. Bak bunu eledim, bunu eledim. E dolayısıyla C ile D gitti. Şimdi akıl, duygular, deneyimler. Şimdi üç tane diyor ya, üçünü sıralamış. Bu araların ne gelecek? Virgül gelmeyecek mi? Yani virgül virgül gelmesi gerekiyor. Bakıyorum A'yı eledim çünkü ikincisinde evet virgül var ama üçüncüsünde kısa çizgi var. Ne alaka var? Bunu eledim. Şimdi geri B ile E kaldı. İkisinde de bak virgül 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 virgül, herhangi bir problem yok. Şimdi deneyimler demiş. Yine bir noktalama işareti gelecek. Şimdi kaç tane yön veren ana unsur bulmaktadır diyor. üç tane diyor. Şimdi üç tanesini sıralıyor. E o zaman bitti. E o zaman üç nokta gelir mi? Gelmez. O zaman ne gelmeli? Nokta gelmeli. Yani doğru cevabımız Bursa'ymış. Gördüğünüz gibi eleme sistemi yaparak cevaba hızlıca ulaşabiliyoruz. Dördüncü soru gelsin. Aşağıda boş bırakılan yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir diyor. Bak çok güzel şeyler öğreneceğiz. Çünkü noktalı virgül çok önemli. Öğrencilerin genellikle karıştırdığı bir noktalama işareti. A'ya baktım. Böyle havalarda dışarı çıkmak tehlikelidir. Hiçbirimiz dışarı çıkmanı onaylamıyoruz. Şimdi buraya noktalı virgül gelebilir mi? Bak hep söylüyorum, bunu aklından kesinlikle çıkarma. Yanına on yıldız, on beş yıldız da koy çünkü çok önemli.
Virgülün olmadığı yerde noktalı virgül olmaz. Virgülü mahalledeki çocuklar olarak düşünüyoruz. Gittiler karşı mahalleyle top oynuyorlar. Ya da birazcık dayak yediler. Hemen gidip abilerini çağırıyorlar. İşte o abiler noktalı virgül. Yani virgül yoksa o zaman abiler de olmaz. Noktalı virgül de olmaz. Şimdi bakıyoruz bu cümlede virgül var mı? Yok. O zaman buraya noktalı virgül gelmez. Virgül gelir. Geçti. Çocuklarına diye devam ediyor. Şimdi virgül var mı? Yok. Eledim zaten. Bak C'de virgüller var. Kaldı. D'ye bakıyorum. Virgül var mı? Yok. Eledim. E'ye bakıyorum, virgül var mı? Yok. Eledim. Bak bu bilgi cevabı bize verdi. Cevap C olmalı. Peki neden buraya noktalı virgül gelecek? Bak annesi, babası, kardeş ve yeğenleri için yılbaşı hediyeleri aldı. Şimdi annesi, babası, kardeş ve yeğenleri için başkası hediye almadı. Annesi onun babası, kardeşi, yeğeni için diyor hediye aldı. Yani burada hediye alan kişi anne. O zaman annenin yanına ben virgül koyarsam sanki başkası annesi, babası, kardeş ve yeğenleri için yılbaşı hediyesi almış gibi bir anlam çıkar. E bu da kafa karışıklığına yol açar. Yani bir anlatım bozukluğuna neden olur. Şimdi burada annesi özne ya, annesi hediye alan ya. O zaman ben onu ayırt etmek için nokta işime yaramadı. Hemen gidiyorum karşı mahalleye koştum. Yani kendi mahalleme koştum ve noktalı virgülü çağırdım. Burası ne oldu? Noktalı virgül oldu. İşte gençler cevap bu kadar basit. Bir sonraki soru gelsin. Yine bu şekilde bu tarzda bir soru çıktı. Eleme sistemi yaparak cevaba hızlı bir şekilde ulaşacağız. Usta sanatçımız Yaşar Kemal, kendimi bildim bileli zulüm görenlerle, hakkı yenenlerle, sömürülenlerle birlikteyim der. Şimdi Yaşar Kemal diyor, burada iki tane eğer parantez varsa demek ki gençler burada ne olmalı? Burada bir tırnak işaretinin olmalı. Tırnak nereye gelecek? Tırnak tam da şuraya gelecek. Peki buraya ne gelecek? Konuşmasını aktarıyor. O zaman buraya iki nokta gelecek. Şimdi iki noktanın olmadığı şıkları eledim. Başlangıçta A gitti, D gitti. Geriye B, C, E kaldı. Şimdi tırnak gelmeli, bakıyorum. Tırnak var mı? Evet, üçünde de var. Devam ediyorum. Şimdi zulüm görenlerle, hakkı yenenlerle, sömürülenlerle birlikteyim derken tekrar etmiş, bunlar ortak ögeler. O zaman buraya ne gelecek? Virgül virgül gelecek. Yani üç ve dört de virgül olmalı. Bakıyorum B'de tamam. C'de de tamam ama E'de değil. E'de nokta gelmiş. Zaten buraya nokta gelirse hakkı büyük olur. İmkansız. Bunu da eledik, geriye C ile B kaldı. Şimdi bakıyorum hakkı yenenlerle virgül birlikteyim der. Şimdi birlikteyim der. Parantezi açmıştık ya. Parantezi kapatmamız lazım. Nerede kapatacağız? Burada kapatacağız. Peki cümlenin sonuna ne gelecek? İlgili noktalama işareti gelecek. Uygun olan, e burada da cümle bitmiş, nokta gelecek. Yani nokta tırnak gelmeli. Bakıyorum B'de değil, tam tersi, ama C'de uygunluk var. Dolayısıyla doğru cevabımız C diyorum ve altıncı soruya Geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noklama yanlışı yapılmıştır diyor. Hadi gel bakalım. Annem ömrümün güz bahçesi ameliyat olmuştu. Şimdi annem ameliyat olmuştu. Burada ana cümledir ama bir de ara sözler vardır. Ara söz burada ömrümün güz bahçesi. Ara sözler bildiğiniz gibi ya virgüllerle ya da kısa çizgilerle gösterilir. Yani bu doğru, herhangi bir problem yok. Hasretle, hüsranla, yalnızlıklarla doluydu şehrin sokakları. Bak hasret, hüsran, yalnızlık. Ortak ögeler arasına ne gelecek? Virgül gelecek. Bu da doğru, bir problem yok. İnsan kaybetmeden kıymetini bilmiyor böyle değerleri. Şimdi burada insan özne, özne vurmak için virgülü kullanabiliriz. Bu da doğru. D'ye bakıyorum. Öğretmen son derste gitti. Öğrenciler boş kaldı. Sıralı cümle mi? Evet, ikisi de sıralı cümle. Arasına virgül gelir mi? Gelir. Tabii ki sıralı cümle arasına virgül gelir. Bu da doğru. O zaman problem E'de olmalı. Bakıyoruz. Erol Hoca deneme sınavlarını geciktirmeden yetiştirdi. Şimdi burada noktalı virgülü var. Peki virgülü var mı başka? Yok. Ne demiştik? Virgül yoksa noktalı virgül olamaz. O zaman bu yanlış. Direkt doğru cevabımız E. Yedinci soru gelsin. Yeni şeyler öğrenelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa anlam değişir diyor. Yani çok güzel, çok ilginç bir soru. Hadi gel bakalım, tersten başlayacağım. Gökyüzündeki nesneler her zaman insan için yeryüzündeki nesnelerden daha fazla merak konusu olmuştur. Şimdi gökyüzündeki nesneler kaldırdım, anlam bozulur mu? Bozulmaz, değişmez de. Çünkü öndeki ismi belirtmiyor. E, dolayısıyla gençler bu herhangi bir problem yok, işaretledik. Şimdi genellikle bu nerede oluyor biliyor musunuz? Sıfat olan sözcüklerden sonra bir virgül gelirse öndeki ismi niteler mi nitelemez mi? Burada bir kafa karışıklığı oluyor. Yani aslında çok bariz verdiğimiz bir örnek var. Mesela ihtiyar adamı karşıya geçirdi. Şimdi ihtiyar adamı derken başkası ihtiyar adamı mı yoksa ihtiyar virgül adamı mı karşıya geçirdi gibi gibi. Aynı mantık yine burada karşımıza çıktı. İnsanlar gerçek nedeni bilmedikleri için diyor, devam ediyor. Şimdi insanlardan sonra virgülü kaldırdım. Anlam değişir mi? Değişmez. Öndeki ismi göstermez. Burada bir problem yok, artı bıraktım. C'ye baktım. Sanat insana insan olduğunu hatırlatırken. Şimdi çıkar virgülü. Sanat insana herhangi bir değişiklik olmadı. Tamam, devam. Tecrübeli yazar romanlarında çıkar virgülü, at bakalım anlam değişir mi? Değişmez. Bu da doğru. Ama A'ya baktığımız zaman dikkat et. Yaşlı doktorun karşısında utana sıkıla oturuyordu. Kim oturuyordu? Yaşlı. Bir yaşlı varmış. O yaşlı doktorun önünde oturuyormuş. Şimdi virgülü sildim buradaki diyelim. O zaman şöyle bir mana çıkar. Yaşlı doktorun karşısında utana sıkıla oturuyordu. Kim oturuyordu? O oturuyordu. Anlam değişti mi? Anlam yerle bir oldu. O zaman doğru cevabımız Adana'ymış. sekizinci soru gelsin. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Bulacağız. İnanıyoruz kendimize. Yaşlanmış olmasına rağmen dinç, sağlıklı görünen. Bak dinç, sağlıklı görünen ortak ögeler. E tabii ki arasına virgül gelecek. Burada bir problem yok.
Dede şöyle diyor. Sağlığımı işte bu dağların havasına borçluyum. Şimdi sağlığımı işte bu dağların havasına borçluyum. Bu bir cümle mi? Cümle. Peki bu cümlede bir virgül var mı? Yok. E o zaman buraya noktalı virgül gelebilir mi? Gelemez. Yine gençler noktalı virgülle ilgili bir hata var. Sıklıkla noktalı virgül karşımıza çıkıyor. Çünkü öğrencilerin en zorlandığı ve gerçekten anlamakta zorlandığı noktalama işareti noktalı virgüldür. O yüzden bolca soru ekledik. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. Burada bir hata var. Kaçıncı soru? Dokuzuncu soru geliyor. Aşağıda belirtilen yerlerin hangisinde virgül kullanılamaz diyor. İlginç bir soru. Bakalım. Özneden sonra kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Bak bu arada virgül çok önemli. ÖSYM virgülü sorar. Mesela iki bin yirmi üçte üç noktanın kullanımı sormuştu. Yani dört tane cümlede doğru kullanım vermişti. Bir tanesini yanlış vermişti. Sizin bunu tespit etmenizi istemişti. Bundan önceki senelerde de virgülü sormuştu. Yani virgülü çok sever ÖSYM. Yine benzer şekilde virgülün kullanım alanları çıkabilir. O yüzden virgülün kullanım mantığını çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. İşte bu soruda da zaten virgülün dört tane kullanım mantığını göreceksiniz. Mesela özneden sonra gelir mi? Gelir. Bu doğru. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır mı? Kullanılır. Bu da doğru. Eş görevli sözcükler arasına gelir mi? Gelir. Bu doğru. Hitap ve seslenmelerden sonra kullanılır mı? Kullanılır. Bu da doğru. Peki zarf fiillerden sonra kullanılır mı? Aa, burada duracağız. Çünkü gençler kuralımız şu. Eğer bir cümlede bir tane zarf fiil varsa virgül gelmez. Ama birden fazla zarf fiil varsa, mesela iki tane zarf fiil varsa o zaman birinci zarf fiilden sonra gelir. Ancak burada iki tane zarf fiil demiyor. Zarf fiilden sonra diyor. E tek zarf fiilden sonra kullanılmaz ki, gelmez ki. O zaman bu yanlış. A'yı işaretledik ve onuncu soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç nokta farklı bir görevde kullanılmıştır? Güzel bir soru. Aslında bunu biz sınavdan önce hazırladık. Yani bu soru sınavdan önce hazırlandı. Keşke öncesinde çıkmış olsaydı kitap, keşke sizlerle buluşmuş olsaydı. O zaman neredeyse ÖSYM sorusunu birebir tutturmuş olacaktık. Neyse hadi gel biz bakalım. Diyor ki hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Bir atasözümüz şöyle diyor. Darı unundan baklava, incir ağacından oklava. E, cümle bitmemiş. Tamam, cümle bitmediyse üç nokta gelir. Tamam, bunu yazdık. B'ye bakıyorum. Batılaşmayı savunan sanatçılarımızın bazıları şunlardır. İbrahim Şinasi, Recaizade Mahmut Ekrem falan vesaire. Yani örnekler sıralanmış ama örnekler bitmediği için sonuna üç nokta konulmuş. Tamam, bak burada cümle bitmemiş. Burada örnekler devam ediyor manasında. C'ye bakıyorum. Yine örnekleri sıralamış ve üç nokta koymuş. Yani daha örnek getirebilirdim manasında kullanmış. D'ye bakıyorum. Yine gençler örnekleri sıralamış, üç nokta koymuş. Demiş ki daha da fazla sıralayabilirim. Bak aynı mantık. E'ye bakıyorum, yine örnekleri sıralamış ve üç nokta koymuş. Diyor ki ben daha fazla örnek sıralayabilirim. Gördüğünüz gibi bu dört tane şıkta örnekler gelebilir manasında kullanılmış ama A'da cümle yarım kalmış, eksiltili kalmış. Burada farklı bir görevde kullanılmıştır. Mantıkta kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. on birinci soruya geçelim mi? Hadi geçelim. Gelsin. Bu cümlede ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi getirilmelidir diye soruyor.
Yine benzer tipte soru bakacağız, eleme sistemi yapacağız. Sandıktaki eski fotoğraflar bizi çocukluğumuza götürüyor. Kırşehir'deki evimize ayağımızı yerden kesen futbol günlerine. Şimdi götürüyor dedi ya, buraya ne gelir? Açıklama yapabilir mi? Bence açıklama yapabilir. O zaman iki nokta gelsin. İki noktanın olmadığı şıkları eledim. Hatta B'yi de eledim. Bak geriye D ile E kaldı. Görüyor musunuz? yüzde yirmi tutturma şansım varken eleme yaptım. Direkt şansım yüzde elliye çıktı. Ya D ya E olmalı. Tamam mı? Devam ediyoruz. Kırşehir'deki evimize ayağımızı yerden kesen futbol günlerine. Şimdi Kırşehir'deki evimize ayağımızı yerden kesen futbol günlerine, ben buraya virgül dedim ama sokaklar büyük başlamış. Demek ki buraya bir başka noktalama işareti gelmeli. Mesela nokta gelmeli. Nokta gelir mi? Gelmez çünkü cümle bitmemiş. Peki soru işareti gelir mi? Hayır. Ünlem gelir mi? Hayır. Bak buraya ne gelir? Buraya üç nokta gelir. Çünkü cümle yarıda kalmış. O zaman ilk boşluğa iki nokta, sonra virgül, sonra üç nokta. Bakıyoruz. D'de iki nokta, virgül, sonra iki nokta. Olmaz. Ama E bak iki nokta, virgül, üç nokta bu olur. Tamam mı? O zaman doğru cevabımız E'ymiş. Bak gerisine bakmaya gerek yok. Sokaklarda geçen yıllara virgül, saklambaç oyunlarına bu da yine üç nokta olacak. Doğru cevabımız E. on ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül doğru kullanılmıştır diyor. Hadi gel bakalım. Bütün bir gece onu araya araya perişan olduk. Araya araya nedir gençler? İkilemedir. İkilemeler arasında bir şey gelebilir mi? Gelemez. Herhangi bir noktalama işareti gelemez. Çarpıyı attım. Ankara'da iyi kötü bir yol tutturmuştuk. Şimdi iyi kötü bir yol. İyi kötü nedir? Yine ikileme. İkileme arasında virgül gelir mi? Gelmez. Bu da yanlış. Peki D'ye bakalım. Sabahtan beri yana yakıla seni arıyor. Ya yana yakıla ikilemedir. İkileme arasından virgül gelmez. Eledik. Sabah akşam gezdiği yerleri anlatıyor. Sabah akşam nedir? İkilemedir. Gelmez. Ama şimdi B'ye bakıyorsun. Bak git. Git ama geri dönmen gerektiğini unutma. Bak buradaki ikileme değil. Git git bitmedi deseydim ikileme olurdu. Git git geri dönmen gerektiğini. Bak olmuyor. Buradaki git. Git ama bir daha geri dönme. Bak bu ikileme değil. Bu tekrar eden ifade. Biliyorsunuz tekrar eden ifadelerden sonra da virgül gelir. Akşam, yine akşam, yine akşam. Yandım, yandım, yandım. Bak bu tekrar ediyor. İşte arada böyle bir fark var. Peki nasıl anlarız? Bak nasıl perişan olduk? Araya araya perişan olduk. Nasıl yol? İyi kötü yol. Nasıl seni arıyor? Yana yakıla. Nasıl gezi yerleri anlatıyor? Sabah akşam anlatıyor. Ama geri dönmem. Nasıl dönmem? Git git geri dönmem. Oluyor mu? Olmuyor. Buradaki ikileme değil, tekrar eden ifade. Dolayısıyla bu doğru kullanılmış. on ikinci soruyu da tokatladık ve on üçüncü soru gelsin. Onu da tokatlayalım. Test ikinin birinci sorusu geldi. Biliyorsunuz testlerimiz burada on iki sorudan oluşuyor. Şimdi on iki soru çözdük. Test ikiden de sekiz tane soru çözüp yirmiye tamamlayacağız. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır? Hadi gel bu soruyu da tokatlıyoruz. Kardeşim Bekir'le daha önce bir yerlerde karşılaştığını söyledi. Şimdi bak burada şöyle bir sorun var. Kardeşimden sonra virgül gelmiş. Virgülü çıkar. Şimdi kardeşim Bekir'le mi yoksa kardeşim Bekir diye birisiyle mi? Şimdi virgülü çıkarırsam şöyle olur. O kardeşim Bekir'le daha önce bir yerlerde karşılaştığını söyledi. Yani bir anlam belirsizliği var. Hani az önce yaş doktor vardı, aynı mantık. O zaman buraya anlam karışıklığını engellemek için virgül gelmiş. Aynı mantık. Yaralı doktoru mu yoksa yaralı bir doktoru mu? Anlam belirsizliğini engellemek için yine buraya virgül gelmiş. Aynı mantık. Çocuk kıyafetlerini mi? Çocuk kıyafetlerini mi? Yani anlam belirsizliğini engellemek için yine virgül gelmiş. E'ye bakıyoruz. Terzi Ersin'e kıyafetleri nasıl dikmesi gerektiğini söyledi. Ya terzi Ersin'e mi söyledi yoksa başkası terzi Ersin'e mi söyledi? Bir anlam belirsizliği var. Bunu engellemek için araya yine ne gelmiş? Virgül gelmiş. Ancak D'ye bakın. Hüseyin Bey daha kitaba başlayamadan kitabı kapatmak zorunda kaldı. Kim? Hüseyin Bey. Özneyi vurgulamak için burada biz ne yapmışız? Virgülü kullanmışız. Yani burada farklı bir durum var. Aslında çok güzel bir soruydu. Anlam karışıklığını engellemek için burada virgülü kullanmışız. dört şıkta ama D'de özneyi vurgulamak için kullandığımız için doğru cevap D olacak. Yukarıda verilen parçada numaralanmış yerlerin hangisine herhangi bir nokta işareti getirilemez diyor. Tamam, bakıyoruz. bir. Toplumcu gerçekçi şairlerin özellikleri şöyledir demiş. Açıklama yapacak. İki nokta gelir mi? Gelir. Bunu eledik. Kendilerini toplumun ezilen kesimi sözcüsü olarak tasvir ederler. Nokta gelecek. Bunu da eledik. Bunu da eleyelim. Halktan yana bir sanat anlayışları vardır. E cümle bitmiş. Ya virgül ya nokta gelecek. Devamına bakmamız lazım ama gelecek. Bunu da eledik. İşçi ırgat gibi. Bak işçi ırgat. Burada şu ortak ögeler ayırmak için virgül gelir. Bu da tamam. Geriye beş kaldı. Devam ediyoruz. Emeğiyle geçinmeye çalışan garibanın halini anlatırlar ki bu da onların. Bak ki var zaten, ki bağlaç. Ya siz Ahmet ve Kemal derken şimdi burada bağlaç var mı? Var. E bir de buraya virgül getirsem saçma olmaz mı? Zaten bağlaç var. Aynı mantıkla ki varsa buraya bir noktalama işareti gelmez. Doğru cevabımız E olacaktı. Üçüncü soruya geçiyoruz ki tokatlayalım. Bu parçada ayraçta belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi getirilmelidir diyor. Yine parçalayacağımız, böyle hızlı bir şekilde sonuca ulaşacağımız eleme sistemiyle çözeceğimiz bir soru. Bakıyoruz. Amcası haykırarak şunları söyledi. Bak iki nokta gelecek değil mi? Dolayısıyla iki noktanın olmadığı şıkları eliyoruz. B'yi eledik. Başka neyi eliyoruz? E'yi eliyorduk. Tamam, devam edelim. Ne oldu? Sen bir şey mi düşünüyorsun? Şimdi buraya soru işareti mi gelecek? Hayır. Virgül gelecek. Soru işareti zaten sona gelecek. Dolayısıyla buraya virgül gelmeli. Bakıyoruz virgülün olmadığı yer neresi? D ile C. Bak o zaman eledik. A'yı işaretliyoruz. Gördünüz mü? Az önce de söylemiştim. Yani bazen iki boşluğa bakarak bile cevaba hızlıca ulaşabiliyoruz. Çok basit bu sorular. Keşke sınavda hep böyle çıksa noktalama işaretleri. Sınavda böyle çıkarsa, bu tarzda bir soru çıkarsa sevinin, yüzünüz şöyle gülsün. Çünkü çözüme ulaşmak oldukça kolay. beş saniyenizi alacak. O zaman dördüncü soru gelsin. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül Getirilmelidir. Hadi gel okuyalım. bin dokuz yüz seksenlerin başlarında sanat ve kültür haberlerinin gazete satışlarına katkısı olmayacağı düşüncesi yaygın olduğundan çok az gazete kitap eki çıkarırdı. Şimdi buraya nokta gelecek. Tamam. Peki buraya ne gelir? Ya buraya nokta virgül gelir mi? Gelemez çünkü burada başka hiçbir virgül yok. Yani tek virgül var. O zaman buraya virgül gelecek. Yani gençler bir ile iki olamaz. Bunu eledik. Devam ediyorum. Son zamanlarda neredeyse tüm gazetelerin kitap eki var. Tamam, cümle bitmiş, nokta. Yani buraya da gelemez. Devam. Hafta içinde ya da hafta sonunda ekler veriyorlar. Farklı niteliklerde, düzeylerde ve farklı yaşamlarla da olsa bu konuya azımsanmayacak ölçüde yer ayırıyorlar. Çok güzel bir örnek var. Şimdi gençler cümlemiz burada başlıyor, burada bitiyor. Şimdi burada sıralı cümle var. Sıralı cümle nerede biter? Hafta içinde ya da hafta sonunda ekler veriyorlar. Bak burası sıralı cümle. Tamam mı? Cümle bitti. İkinci cümlede burası. Bu kalan kısım. Şimdi normalde bu iki ayrı cümlede, yani sıralı cümleler içerisinde virgül olmasaydı ben şuraya virgülü getirecektim. Ama dikkat et, ikinci cümlede bakıyoruz tam da şurada, yani beşin olduğu yere virgül geliyor, tamam mı? E şimdi ikinci cümlede, yani sıralı cümlenin bir parçası içerisinde virgül varsa o zaman ben sıralı cümleler arasında da virgül koyarsam iş karışır. Orada üç tane cümleymiş gibi bir anlam çıkar. E bunu engellemek için sıralı cümlenin tam da ortasına ne getiriyorum? Noktalı virgülü getiriyorum. Yani virgül yetersiz kaldığı için koşuyorum karşı mahalleden abimi çağırıyorum. O abim de noktalı virgül, Deniz abimiz dedi ki buraya noktalı virgül gelecek. Nereye? dörde. Neredeymiş? B şıkkında işaretliyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel, gülümsüyorum bu soruya çünkü cevaba yine çok kısa bir süre içerisinde ulaşacağız. İlhan Berk ikinci yeni şiirindeki yenilikçi tavrını daha da artırarak sürdürüyor. Şimdi gençler buraya ne gelir? Buraya virgül gelir. Çünkü özneyi vurgulamak için kullanmışız. Bakıyoruz virgülün olmadığı yer var mı? Yok. E bu sefer olmamış. Neyse devam. Sürdürüyor. Nokta. Şimdi nokta dedim ya. Bakıyorum ikinci boşlukta noktanın olmadığı yerleri eliyordum. B'yi eledim. Bakıyorum E'yi de eledim. Tamam, geriye A, C, D kaldı. Cümle kuruluşlarındaki sanatsallık şiirinin farklılaşan yanlarından biridir. Şimdi buraya nokta, buraya virgül. Yani üçüncü boşluk virgül olmalı. Bakıyorum D'de virgül yok, eledim. Dördüncü boşluk nokta olacak. İkisinde nokta var. Devam. Kitaba adını veren Aşikane şairin bu tavrının önemli bir göstergesi durumunda. Cümle bitmiş mi? Cümle bitmiş. O zaman nokta gelecek. E o zaman cevabımız A olacak gençler. Beşinci soruyu da bitirdik. Altıncı soru gelsin diyorum. Ve yine benzer bir soru geldi. Diyor ki hangisi sırasıyla verilmiştir? Bakıyoruz. Kum fırtınası iki gün kasabada mahsur kalmamıza neden oldu. Şimdi nokta gelir. Bakıyoruz noktanın olmadığı şık var mı? Yok. Devam ediyorum. Önümüzden ve arkamızdan esiyor. Tozu toprağa, burun ve gözlerimize, kulaklarımızın içlerine, saçlarımızın en diplerine kadar dolduruyordu. Yani sonda nokta olmalı. Ben noktanın olmadığı şıkları eliyorum. Bak yine eleme yaptım. Şansımı gördünüz mü? Arttırmış oldum. Ama dikkat ederseniz gençler şurada bir sıralı cümle var.
Önümüzden ve arkamızdan esiyor. Burası sıralı cümle. İkinci cümlede şurası. Birinci cümlede tam olarak burası. Şimdi birinci cümle, ikinci cümle. Bak dikkat et, ikinci cümle içerisinde bolca ne var? Virgül var. Yani şuralara virgül gelmeli. Çünkü ortak ögeler. E o zaman ikinci cümlenin içerisinde, yani herhangi bir sıralı cümle içerisinde virgül varsa o sıralı cümleler arasına ne gelir? Noktalı virgül gelir. Yani buraya noktalı virgül gelmeliydi. Yani ikinci sırada noktalı virgül olmalı. O yüzden C'yi de eledim. Ondan sonra virgül gelecek. Virgül gelmiş. Yine virgül gelecek. Yine virgül gelmiş. Nerede? A şıkkına gelmiş. Burada üç nokta gelmiş. Bu hatalı. Dolayısıyla doğru cevabımız A diyorum. Ve yedinci soruya geçiyorum. Bu cümlede virgülün kullanılış amacı aşağıdakilerinin hangisiyle özdeştir diyor. Bakalım. Hatırlanmalıdır ki roman yazarları bir bakıma günümüzün tarihçileridir. Günümüzün tarihçileri olan kimdir? Hatırlanmalıdır ki roman yazarları, yani özneyi vurgulamak için biz burada virgülü kullanmışız. Aynı mantıkla bakacağız nerede var. A'ya baktım. Onurlu bir insan olmak muhakkak insan olmanın ilk şartıdır. İnsan olmanın ilk şartı nedir? Yüklememiz bu. Onurlu bir insan olmak. Bu neymiş? Bu özneymiş. Özden sonra virgül gelmiş mi? Gelmiş. O zaman cevabımız bu olmalı. Şimdi teyit edeceğiz. B'de, C'de, D'de, E'de aynı şey olmamalı. Bakalım. Kimse tesadüfle veya onun vasıtasıyla doğru ve akıllı olmaz diyor Aristo. Olmaz. Kim akıllı olmaz? Kimse. Bak kimse özne. Özden sonra virgül gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman bu aynı kullanım değil. C bakıyorum. Ekonomide, ticarette, sanayileşmede ilerlemek mecburiyetindeyiz. Kim? Biz. Bak gizli özne var. O zaman bu da olmaz gençler, eledik. Çünkü gizli özne varsa e, virgül gizli özneden sonra olmalı. E, mümkün değil zaten. Çalışan, yeniliklere açık olan, sorgulayan kişi başka insanları en iyi anlatan kişidir. Başka insanları en iyi anlatan kişi kimdir? Çalışan, yeniliklere açık olan, sorgulayan kişi. Bak burada dikkat ederseniz virgüller var ama bu virgüller özneler içerisindeki ortak ögeleri ayırmak için kullanmış. Ama öznenin sonunda noktalı virgül var. O zaman bu da olmuyor, eledik. Gireceğiniz sınav her şeyden önce hayalleriniz için, gelecek planlarınız için önemlidir. Bu gerçeğin farkındalığıyla hazırlanınız. Şimdi önemlidir. Önemli olan nedir? Gireceğiniz sınav. Virgül gelmiş mi özneden sonra? Gelmemiş. Bu da olamaz. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız demek ki A'ymış. İlk başta nokta atışı yaptık ve son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuza tokatlayalım. Bu parçadaki noktalama yanlışlığını gidermek için aşağıdakilerin hangisi yapılmalıdır diyor. Şu cümle yanılmıyorsam Aristo'ya ait. Yanlış yolsan okumaya gerek yok. Şimdi Aristo'ya ait demiş ya, onun konuşmasını aktaracak, nokta virgül gelmez. Buraya iki nokta gelmeliydi. Şimdi bakıyorum A'da hayır, bunun açıklaması yapılmamış. Virgül yerine noktalı virgül getir. Hayır, bu da olmaz. Tırnak kapanmadan önce getirilen nokta tırnaktan sonra. Hayır, bu da değil. D'ye bakıyorum, birinci noktanın yerine iki nokta gelmeliydi. Hayır, öyle bir şey yok. Birinci nokta nerede? Şurada.
Öyle bir şey yok. Ama E'ye bakıyorum, nokta virgül yerine iki nokta kullanılmalıdır diyor. Evet gençler, bu doğru idi. Dolayısıyla neymiş? Doğru cevabımız Edirne'ymiş. Ve böylelikle yirmi tane sorumuzu bitirdik ve aslında çok güzel şeyler öğrenmiş olduk. Bilgilerimizi iyice pekiştirdik ve ilmek ilmek T Y T Türkçe'ye devam ediyoruz. kırkta kırk yapma yolunda yine önemli bir basamağı geride bırakmış olduk. Bu noktada sizlerden bir isteğim var. O da tekrar söylüyorum, bu videoyu beğenmeniz gençler. Lütfen bu videoyu beğenin ki ben diğer videoların daha da önüne çıkayım ve birçok kişiye ulaşabilelim. Bu da bu emeklerimizin karşılığı olarak bana sunacağınız bir destek ricada bulunuyorum. Ve hepinize bu dersi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sizlerden ikinci bir isteğim var. Bakalım kaç net yaptınız? Yani yirmi soruda kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var? Lütfen yorum kısmına yazın. Instagram'dan beni etiketleyin ki şu anda, pardon şurada görüyorsunuz benim Instagram kullanıcı adımı. Oradan da beni etiketleyin. Bu videoyu paylaşın. Ben de sizi kendi hesabımdan paylaşayım. Öyleyse kırkıncı günde tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kal. Kendine iyi bak.